Herkese Motocan'dan iyi günler, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz yine bir şehir içi scooter'ı olan kuba Blueberry elli cc'lik e, scooter'ımız bizlerle beraber arkadaşlar. Mat siyah rengini aldık bugün. E, motosikletin Google'da da rahatça, hızlıca bulabileceğiniz teknik verilerini size yine de bir e, okumak isterim izninizle. E, dört zamanlı tek silindir bir motor bloğuna sahip. E, yedi bin beş yüz devirde üç nokta yirmi bir beygir güç üretiyor. beş bin beş yüz devirde ise üç nokta üç Newton metre torka sahip. E, hava soğutmalı ön disk arka kampana standart elli cc sistemi. E, ön arka on inç küçük bir teker çapına sahip. doksan altı kilo bir ağırlığı var. Maksimum taşıyabileceği yük kapasitesi ise iki yüz kırk altı kilo olarak yazıyor sitesinde. Şimdi size bunlarla ilgili başka ne anlatabilirim? Ee, karbüratörlü bir motosiklet arkadaşlar. Genelde bu iki bin yirmi bir model olmasına rağmen birçok artık elli cc'nin enjeksiyonun olmaya başladığı bir zamanda bu karbüratörlü üretilmiş. Ee, eskiden herkes enjeksiyonlu isterdi. Kışın çalışmıyor, işte biraz uğraştırıyor, ayak marşı vesaire diye, ama artık, e, belli başlı enjeksiyonda problemler çıktığı zaman da enjeksiyonun bu sefer daha teknolojik olmasından dolayı daha, e, masraf çıkartması sebebiyle insanların bazıları karbüratörlüden yürümekten yana ve sanıyorum ki Kuba, e, bunun için de karbüratörlü olarak Blueberry üretmeye devam etmiş. Şimdi motosikletimizin böyle bir güzel, e, anahtarı var. Şu anahtarı takarken eldiveni koyayım. Siz abone ol tuşuna basıp beğeni tuşuna da tıklarken aşağıda gidonu şöyle kilitliyorsunuz. Standart arkadaşlar. Bir sele altından yürüyelim hemen. Sele altı gördüğünüz gibi nispeten geniş ama çok fazla derin mi? Hayır, çok fazla derin değil. Burası da çok, e, çukur ve tıraşlı olmadığı için sanmıyorum ki bir kaskı, e, alsın. Depomuz burada. beş buçuk litre demiştik. Selemizi kapatalım. Selemiz böyle biraz, ee, ne diyelim buna? Kızıl, e, kahverengi de değil. Böyle kırmızı tonlarında bir kahverengi. İşlemeleri vesairesi böyle bir, e, nostaljik motor havasında. E, konforu yumuşak, bayağı yumuşak. E, ancak şu ön tarafta daralması, siz trafikte durduğunuzda bacaklarınızı açarak değil de daha slim bir şekilde ayak uçlarında durmanıza fayda sağlıyor. Demeye çalıştığım şu: eğer, e, ışıklarda dururken ben böyle açacak olsam, koltuğu sele benim bacaklarımı açarken ben zor dururum parmak uçlarımda, ama öne doğru tıraşlandığı için daha böyle ayaklarımla nispeten bu doksan altı kiloluk canavarı, minik canavarı dengede tutabilirim. O selenin tıraşlanmasını beğendim. Motosiklet genel olarak işte böyle bir arada piyano bilekler vesairelerle süslenmiş böyle güzel bir görünümü var. Şimdi bir kontağımızı açalım. Gösterge dijital bizi bir selamlıyor. Üst tarafta devir saatimiz var. Solda benzin göstergemiz var. Saatimiz var. Ee, bir tane totalde gidilen kilometremiz sayılıyor. Bir tane de trip metremiz var. Bu kadar. Çalıştırdığımızda ise burada ateşleme kesicimiz var. Ee, uzunlar, kısalar. Sinyallerimizin görsel olarak uyarısı var. Sesli olarak yok. Kornamız da burada. Şimdi bir çalıştıralım. Devir saati elektronik, görüyor musunuz? Şimdi motorun aydınlatmalarına gelecek olursak biraz dalgalanması var. Gündüz farları çok şık ve e, led yapılmış. Bir uzun kısa yapalım. Şu an sanırım görüyorsunuz. Gayet net. Sinyallerimiz ön taraflar led. Arka tarafımızda led. Yani takip eden bir araba bu motorun sola döneceğini çok rahat bir şekilde görür. Stoplarımıza bakalım. Bakalım orayı çekebileceğim mi? Led değil arka taraf. Standart ampul. Ön tarafta yine bir poşetimize asabileceğimiz bir kancamız var ve nispeten e, Dio'ya vesaire e, kıyasla geniş denilebilecek bir ayak koyma yerimiz var. Yolcu peklerimiz sağlam. Yani iş görecek derecede. Müşürümüz var mı? Ona bakalım. Evet, yan ayak müşürümüz de var. Motosiklet ön arka on inç lastik ebatına sahip demiştik. Lastik markası Yuan Ching Xing bir şey, bir çan çin çon lastik geliyor. Bunu kışa doğru ee, güzel bir lastikle değiştirmek faydanıza olur diye düşünüyorum. Tabii ki bu lastike de nispeten böyle artık havalar soğudu vesaire. Kuru havalarda nispeten biraz sınırını bilerek lastiklerini kullandığınız zaman çok da bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Bakın. Jantların detayı çok güzel. Piyano bilekler vesaireler. Yani motosikletimiz bu. Ben beğendim görsel olarak. Şimdi bir de bir trafiğe çıkalım.
Aynalar güzel. Space'in de aynaları gibi. Mesela şu an tabakhaneye yetişecek olan arkadaşı dibimden beni seyreden, üzerimden geçecekmiş gibi dibimden gelen arkadaşı çok net bir şekilde görüyorum. Biz şöyle sağa yanaşalım. O iş yerine, tabakhaneye yetişsin. Yani tümseklerden makul hızda güzel yavaşlayarak geçerseniz çok da zıplatmıyor. Tabii ki mesela şu an hızlandığım için bir hop bir yaptı beni. Kornaya bakalım. Korna biraz daha yüksek sesli olabilirmiş açıkçası. Sola sinyalimizi verelim. Ama yine de korna kendini duyuruyor tabii yani. Aa, adam köpekleri besliyor. Allah razı olsun be. Allah birine bin katsın abi. Şimdi sizler için böyle biraz yolun tümsekli ve virajlı olduğu ve nispeten boş diyebileceğimiz, biraz gazlayabileceğimiz bir yer ve ilerisinde şehir trafiğine, hengamesine girebileceğimiz bir yerde bu motorun neler yapabildiğini göstermeye çalışacağım. Mesela e, R K S Siesta elli, e, muhtemelen onu önce izlersiniz arkadaşlar. O enjeksiyonlu olmasına rağmen, iki bin yirmi iki olmasına rağmen biraz daha boğularak, sıkılarak gidiyordu. Bu daha Bitter elli gibi. Tabi bunun seksenlik olmasının da etkisi var. Bir viraja şöyle bir girelim. Girelim. E, güzel işte de. Düz yolda bir fren deneyelim. Arkamızdan gelen yok değil mi? Yok. Panik fren. E, güzel. Muhtemelen ben orada kırk beş kilometre, elli kilometre ile gidiyordum. Mesela şu beyaz tırtıklı çizgide durmaya çalışacağım. Güzel. Yani frenler arkadaşlar ee, yeterli oluyor. Yani şehir içinde emin olun, motosiklette hele akşam iş trafiği vesaire ise, hava yağmurluysa zaten ya ışıklar gelir, ya okul yaya geçidi gelir, ya tümsek olur yavaşlarsın, ya bir araba mal indiriyordur yavaşlamak zorunda kalırsın. Zaten elli kilometreyle sürekli şehir içinde çok imkan yok ki zaten. O yüzden ön disk arka kampana gayet yeterli oluyor.
Tık tak. Gayet güzel geçtik. Makul hızla geçersek zıplatma, tıklatma olmaz. Bu motor biraz yere yakın arkadaşlar. Orbit gibi ee, değil. Biraz daha küçük lastikli olmasından dolayı daha böyle her iki kişi gidiyorsanız e, çukurlara falan çok dikkat etmeniz gerekir. Altı vuracaktır. Yavaştan trafiğe doğru gidiyoruz. E, gidişini sevdim. Duruşu güzel. Şimdi bir de ışıklar varsa ışıklarda bir kalkış deneriz. Bakalım bizi ne kadar zorlatacak. Arkamızdan arabaları bize yetiştirecek mi? Yoksa kaçıp gidebilecek miyiz? yetmiş dokuz yapıyor, kırk dört yapıyor, elli yedi yapıyor. Bir panelde bir sorunumuz var. Ama motorun gitmesine engel bir şey değil. Şansımıza da trafik yok. Şu trafikte aralardan falan kaçacaktım. Otobüsü bekleyeyim de bakayım. Otobüs trafikte durduğunda. Arkadaş senin de duracağın mı tuttu be? Haha! Motosikletin güzelliği. Siz daha bekleyin canım orada. Hadi bakalım. Ben gidiyorum. Gidon turu güzel, başarılı. Zaten yere yakın olduğu için kontrolü de kolay. Ee, bakın şurada bir durayım. Burada durursam küfür yiyebilirim. Şurada durayım. Motosiklet e, ayak tabanlarım çok rahat bir şekilde yere basarak durabiliyorum. Ve gidon turu bakın dizlerime vurmayacak. Şurada göstereyim. Ulan bir şey göstereceğiz derken dışarıdan deli gibi gözüktük ya. Bakın. Geçsin. Gördünüz mü? Elim giriyor. Yani daha yüksek oturuyor olsam gidon turu böyle bu buraya çarpacak ve ben aralardan geçerken çok zorlanacağım. Bu bazı motosikletlerde hesap edilmiyor mu? Ne yapıyorsa o sürüşe çok olumsuz bir etki yaratıyor. Şimdi otobüs. Ben şöyle bir geçeyim.
Güzel. Bir trafik de olsaydı iyiydi. Az önce var ya, deli gibi trafik vardı. Bir şey göstereceğiniz zaman olmaz ya. Şu an onu yaşıyorum. Ama genel olarak yani böyle bir daha yarım gazla, tabi diyor, tekrar diyorum, bunun seksenlik olmasının etkisi var. Yarım gazla ortalama otuz kırk kilometre hıza ulaşarak güzel ve motorunuzu yormadan seyahat edebilirsiniz. Güzel ya, her yere girerim çıkarım. on üzerinden yedi sekiz verilebilir yani arkadaşlar. Gayet fiyat performans motoru. Bugünkü fiyatı tam olarak ne bilmiyorum ama sıfırı öyle sanıyorum ki yirminin üstündedir. Evet, kabul ediyoruz pahalı ama ne yapalım artık, yani gerçekler bu. Aa pahalı, aa pahalı demek çok da bir şey artık değiştirmiyor. Emin olun bugün alsanız yaza dersiniz ki ya ben geçen kış ne kadar ucuz almışım bunu. Bak şimdi Dacia ona yol verdi. Bizi de kilitledin sen burada. O zaman sana iyi beklemeler birader. Hadi bakalım. Velhasıl motorun genel olarak özellikleri buydu. Şehir içindeki yapabildiklerini size göstermeye çalıştım. Videomuzu kapatıyorum yavaştan. Sizlere veda ederken her zamanki ricamı yapayım. Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımıza like atın. Destek amaçlı yorum yapın arkadaşlar. Bunlar bizi motive ediyor. Ee, arkadaşlarınızla paylaşın. Bizim eksik yazdığımız şeyler varsa, işte ya bak sen şunu söylemeyi unuttun vesaire varsa söyleyin. Alt aşağıda yorumlarda birbirimize bilgi verelim diyorum ve videoyu kapatıyorum. Herkese Motocan'dan iyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.